Bölüm bir. Mükemmel en yakın arkadaş. Hayatımda bazı insanlara gerçekten güvenmiştim. Ama hiç kimseye Andre'ye güvendiğim kadar güvenmedim. Onu çocukluktan beri tanıyordum. İlk tanıştığımızda altı yaşındaydık. Aynı mahallede büyüdük, aynı okulda okuduk, birlikte top oynadık, sokak lambalarının altında saatlerce hayaller kurduk. O benim sadece arkadaşım değildi, o benim kardeşimdi. Gençliğimiz birlikte geçti. Aynı müzikleri dinledik, aynı kızlara aşık olduk, aynı dertleri omuzladık. Zor zamanlarımda hep yanımdaydı. Sınavdan kaldığımda, annemle kavga ettiğimde, ilk kalp kırıklığımda, hep yanımda, sessiz ama sağlam bir şekilde duruyordu. Yıllar geçti, ben üniversiteye girdim, bir iş buldum. Hayatımın rayına girdiğini hissettiğim o dönemde Larissa ile tanıştım. Başlarda Andri biraz kıskanmış gibiydi ama sonra alıştı. Onu da sevdim çünkü benim sevdiklerimi severdi. Düğünümde sadıcım oydu. Gözlerim dolarak ona sarıldım ve dedim, bu anı seninle paylaşmak benim için bir onur. Ama işler her zaman böyle güzel gitmiyor, değil mi? Evliliğimden bir yıl sonra Andra'nın hayatı tepetaklak oldu. İşinden kovuldu, kaldığı yerden çıkarıldı. O zamanlar küçük bir çocuğu vardı, eski sevgilisinden olan oğlu. Maddi durumu berbattı. Gece gece beni arayıp kardeşim, beş kuruşum kalmadı diyordu. Ve ben? Hiç düşünmeden verdim. Faturalarını ödedim, cebine harçlık koydum, hatta bir keresinde kirayı bile ben yatırdım. Benim için bu sadece para değildi. Bu sadakatti. Birlikte büyüdüğüm, her şeyimi paylaştığım adama sırtımı dönemezdim. Larissa bazen bundan rahatsız oluyordu. Fazla ileri gitmiyor musun, diyordu. Sen onun bankası mısın, diye sorduğu bile oldu. Ama ben hep aynı cevabı verdim. Ben onun kardeşiyim. Sonra Andri için kendi çalıştığım şirkette bir iş ayarladım. Basit bir pozisyondu ama en azından maaşı düzenliydi. Ona yepyeni bir şans verdim. Her sabah işe geldiğinde kahve alır, bana teşekkür eder gibi bakardı. Bazen gözlerimin içine bile bakamazdı. Ben bunu utangaçlığa verirdim. Şimdi fark ediyorum, o bir şey saklıyordu. Evimize de sık sık gelmeye başlamıştı. Bazen oğlunu getirirdi, bazen tek başına gelirdi. Larissa güzel yemek yapıyor, ondan geliyor, derdi. Beraber maç izlerdik, bira içer, gülerdik. Evet, gerçekten güzel zamanlardı, öyle sanıyordum. Ama bazı geceler, içimde tarif edemediğim bir his uyanıyordu. Sessizlik anlarında, gözlerindeki o bakış, bir yabancının bakışıydı. Güvendiğim adam değil, tanımadığım biri gibiydi. Ama yine de kendime dedim, saçmalama. O Andre. O asla böyle bir şey yapmaz. Ben onu evime aldım. Soframı paylaştım. Eşimle aynı çatı altında vakit geçirmesine izin verdim. Hatta bir keresinde, gecenin bir yarısı arabası bozulmuş, gelip bizde kalmıştı. Ona kendi misafir odasını verdim, battaniyesini serdim, rahatına bak dedim. Ve o gece, meğer benim en büyük kabusum başlıyormuş. Henüz bilmiyordum. Henüz farkında değildim. Ama yardım ettiğim adam, hayatımı parça parça alıyordu benden. Ve ben, gözlerimi sımsıkı kapatıyordum. İşte bu yüzden, bazen iyilik, en büyük körlüktür.
Bölüm iki. Görmezden geldiğim işaretler. Bazı ihanetler bir bıçak gibi aniden saplanmaz. Sessizce yaklaşır, bir gölge gibi. Önce bir bakış, sonra bir dokunuş, ardından bir sessizlik ve sen, fark edemezsin bile. Ta ki çok geç olana kadar. Andra'nın bana ihanet ettiğini ilk öğrendiğimde, geçmişe dönüp her şeyi bir kez daha düşündüm. Ve o zaman fark ettim, İşaretler hep oradaydı. Sadece ben, görmek istememiştim. Her şeyin başlangıcı küçük şeylerdi. Önce, Larissa'nın Andre'ye karşı fazla kibar olmaya başladığını fark ettim. Elbette o her zaman nazik bir kadındı. Ama bu farklıydı, çok farklı. Göz teması biraz uzun sürüyor, kahkahalar gereğinden fazla yükseliyordu. Sadece arkadaşlar, diyordum kendi kendime. Abartıyorsun. Bir akşam yemek masasındaydık. Andri, iş yerinde yaşadığı bir olayı anlatıyordu. Komik bir şey değildi ama Larissa gülüyordu. Sanki onun sesi dünyadaki en güzel melodiymiş gibi dinliyordu. Onunla konuşurken yüzünde özel bir parıltı vardı. Bana karşı uzun zamandır göstermediği türden bir ışıltı. O an içimde bir kıskançlık kıpırdadı. Fakat hemen bastırdım. Bu benim en yakın arkadaşım ve karım. İkisine de güvenmeliydim, değil mi? Ama işaretler büyüyordu. Telefonunda Andri'den gelen mesajları gördüm. Yarın müsait misin? Konuşmamız lazım. Mesajlar masum görünüyordu ama saatleri masum değildi. Gece yarısını geçmiş mesajlar. Bir kadının, evli bir kadının, eşinin en yakın arkadaşıyla bu kadar sık yazışması, bu normal miydi? Sordum Larissa'ya. Sadece iş için konuşuyorduk, dedi. Senin iyiliğin için. Gözlerimin içine baktı, utanmadı. Ben de sustum. Çünkü sustuğumda evlilik devam ediyordu. Çünkü bazen gerçeklerle yüzleşmek, yalanlarla yaşamaktan çok daha acıtıcıdır. Bir keresinde işten erken çıkıp eve geldim. Sessizce içeri girdim. Salonda Andri vardı. Larissa mutfaktaydı. Sanki biraz gerginlerdi. Ben girdiğimde ikisi de birden irkildi. Sürpriz, dedim gülümseyerek. Ama onların gözleri kaçtı benden. O anda odaya soğuk bir hava indi. Sanki ben fazla gelmiştim. Kendi evimde fazlalık. Sonra Andra'nın bakışlarını yakalamaya başladım. Gizlice Larissa'ya bakarken. Onu izlerken. Bazen onun dudaklarına, bazen yürüyüşüne. O anda içimde bir şey kırılıyordu. Ama yine de kendimi durdurdum. O senin kardeşin gibi, dedim kendime. Ona bu gözle bakmaz. Ama o baktı. Daha da ileri giden şeyler oldu. Bir gece, telefonumu mutfağa bırakmıştım. Geri döndüğümde Larissa onunla bir şeyler karıştırıyordu. Ekran açıktı. Konuşmalar silinmişti. WhatsApp'ta, Andri ile olan sohbetlerin tamamı yok olmuştu. Sorduğumda, yanlışlıkla sildim, dedi. Gözlerinde pişmanlık değil, panik vardı. Yine de, ben, inanmış gibi yaptım. İnsan en çok neye inanmak isterse, ona sarılır. Ve ben, mutlu bir evliliğe, sadık bir dosta, aileme benzeyen bir düzene. Ama gerçek, çok daha karanlıktı. O sırada, Andri daha da fazla gelmeye başladı evimize.
Hatta bir süre bizimle birlikte yaşamayı bile teklif etti. Larissa sessiz kaldı. Ne evet dedi, ne hayır. Ama yüzünde korkunç bir dinginlik vardı. Sanki zaten cevabı biliyordu. Ben ise sadece boş bir gülümsemeyle, tabii, geçici olur ama neden olmasın, dedim. Çünkü hala kandırılmak istiyordum. Çünkü gerçeğin zehri, yalanın tatlı şarabından çok daha acıydı. Ve işte o günlerde içimde bir şüphe doğdu. Küçük, sessiz ama ısrarcı bir şüphe. Geceleri uykumu bölen, rüyalarımı karartan bir şüphe. Ya gerçekten bir şey varsa, diye sormaya başladım. Ama sonra o ses, içimdeki başka bir ses tarafından bastırılıyordu. Kıskanıyorsun sadece. Onlar masum. Şimdi geriye dönüp baktığımda, her şey çok açık. Onların arasında bir şey vardı. Ve ben, en başından beri biliyordum. Ama gözlerimi kapatmayı tercih ettim. Çünkü görmek, kırılmak demekti. Ve ben, paramparça olmaktan korkuyordum. Ama bazı gerçekler vardır ki, gözünü kapatsan da seni bulur. Ve o gerçek, çok yakındaydı. Bölüm üç Gerçek ve Yıkım. Bazen bir hayat, tek bir saniyede darmadağın olur. Tek bir görüntü, tek bir ses. Ve o ana kadar inşa ettiğin her şey, bir kağıt ev gibi çöker üzerine. Benim hayatım da o gün, o sabah, sonsuza dek değişti. Güneş yeni doğmuştu. Sessiz bir cumartesi sabahıydı. Evde tek başımaydım çünkü Larissa, annesinin yanına gideceğini söylemişti. Andri ise birkaç gündür ortalıkta yoktu, ya da ben öyle sanıyordum. O sabah, garip bir huzursuzlukla uyandım. Kalbim çarpıyordu, boğazımda bir düğüm. Gözlerimi açar açmaz telefona uzandım. Bildirim yoktu. Ama içimde bir dürtü vardı. Tanımlayamadığım bir his. O an, bilmiyorum neden, ama güvenlik kamerası uygulamasını açmak istedim. Evimize birkaç ay önce bir sistem kurmuştum ama neredeyse hiç kontrol etmezdim. O gün, ilk kez açtım. Ve gördüm. Gecenin üçünde, bizim evin önünde tanıdık bir araba durmuştu. Andra'nın arabasıydı. Kapı sessizce açılmış, içeri girmişti. Dakikalar sonra, Larissa ortaya çıktı. Sadece bir tişört giymişti. Onunla mutfağa geçtiler. Kahkahalar, sarılmalar ve sonra, öpüştüler. Ekranda donup kaldım. Zaman durmuş gibiydi. Bir rüya mıydı bu? Hayır. Gözlerimin önünde, en güvendiğim iki insan, benim evimde, benim kanepemde, beni yok sayarak, beni aldatıyordu. Bir çığlık attım mı hatırlamıyorum. Kalbim sanki göğsümden dışarı fırlamıştı. Midem bulandı. Nefes alamadım. O görüntü, zihnime çakılmış bir yara gibi kaldı. Gözlerimi kapatsam bile, oradaydı. O an anladım, bu sadece bir ihanet değildi. Bu, hayatımın alçakça bir yıkımıydı. Ailem dediğim insanlar, beni sırtımdan bıçaklamıştı. Ve ben, aylarca onları doyurmuş, desteklemiş, korumuştum. Telefonumu aldım, Larissa'ya mesaj attım. Geri gelme. Her şeyi biliyorum. Bir saat sonra kapı çaldı. Açmadım. Tekrar çaldı. Yine açmadım. Pencereden baktım, Andra'ydı. Gözleri korku doluydu. Sesleniyordu. Aç kapıyı, kardeşim. Aç, açıklayabilirim.
Kardeşim mi? O kelime, içimdeki her şeyi daha da paramparça etti. Kapıyı açmadım. Açamazdım. Çünkü içimde artık ne bir kardeşlik kalmıştı, ne de bir eşe duyulan sevgi. Sadece yanmış bir toprak vardı orada. Larissa günlerce aradı. Mesajlar attı. Bir hata yaptık. Her şey plansızdı. Sana zarar vermek istemedik. Ama ben her mesajda bir cümle eksik olduğunu hissettim. Seni sevmedim. Sen benim için sadece bir seçenek oldun. Sen yokken biz vardık. O sözler yazılı değildi ama satır aralarında çığlık çığlığa bağırıyordu. Günler geçti. Sessizlik, evin her köşesine yayıldı. Duvarlar bile ihanetinin izini taşıyordu. O kanepede bir daha oturmadım. O mutfağa girdiğimde midem hala bulanıyordu. Yalnızlık, dost görünüyordu artık. Çünkü insanlar, zehirliydi. Bir gün Andre'den son bir mesaj geldi. Keşke seni kaybetmeseydim. Ama artık geri dönemem. Ve dönmedi. Larissa ise daha sonra bir mektup bıraktı. Kısa, yavan, ruhsuz. Gerçekleri seninle yaşamak yerine ondan kaçmayı seçtim. Mutluluğu başka yerde aradım. Belki bulurum, belki kaybederim. Ama sen, affetme. Çünkü ben hak etmedim. O mektubu yaktım. Tıpkı içimde yanan her şeye benzer şekilde. Günler sonra, aynaya baktığımda yüzümde yeni bir çizgi gördüm. Belki yaş, belki yorgunluk, belki ihaneti fark eden gözlerin ağırlığı. Ama o çizgi, bana bir şeyi hatırlattı. Artık kimseye değil, kendime güvenecektim. Ve işte bu, benim hikayemdi. Sadakate inanan bir adamın, en yakını tarafından nasıl yok edildiğinin hikayesi. Ama şimdi, ekranın diğer tarafındaki sen. Eğer bu hikaye seni etkilediyse, beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve ekranda çıkan bir sonraki videoya göz atmayı unutma. Çünkü bu hikayeler, sadece bir başlangıç. Görüşmek üzere.